Bugünlerde belirlenmesi için çalışma yapılan asgari ücretle ilgili yeniden Refah Partimizin görüşlerini de ifade etmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi yıl sonuna geldik. Asgari ücret belirlenecek. Burada yeniden Refah Partisi olarak biz ne diyoruz? Bize göre bu enflasyonist ortamda açlık sınırının aylık yirmi beş bin liraya, yoksulluk sınırının yetmiş bin liraya dayandığı bir ortamda asgari ücretin en azından otuz beş bin lira seviyesine çıkartılması lazım. Açlık sınırı yirmi beş bin lira olmuş dört kişilik aile için. Yoksulluk sınırı özellikle büyük şehirlerde yetmiş bin lirayı dahi geçmiş. Böyle bir ortamda konuşulan rakamlar on yedi binin yirmi bine, yirmi iki bine, yirmi üç bine çıkartılması kabul edilebilecek bir durum değildir. Asgari ücretin otuz beş bin liraya çıkarılması lazım. Bunun mantığı nedir? Bir haneye iki asgari ücret girdiğinde, yani karı koca çalışıp veya evin erkeğiyle bir çocuğu çalışıp da iki asgari ücret getirdiğinde o haneye, o hane en azından yoksulluk sınırının altında kalmayacak bir noktaya ulaşacak. İki asgari ücret yetmiş bin lira yapar. Bugün yoksulluk sınırı yetmiş bin lira seviyesinde, en azından yoksulluk sınırının altında kalmayacaklar. Bunun sağlanabilmesi lazım. Bu noktada tabii ki işverenlerin mağdur olmaması için de gerekli adımların atılması gerekiyor. İşverenlerin çalıştırdığı işçi sayısı oranında desteklenmesi ve böylece arttırılan bu asgari ücretin onlara bir yük oluşturmaması için gereken yardımın, desteğin sağlanması lazım. Bunu nereden bulacağız? Nereden bulacağımız yıllardan beri söylediğimiz gibi çok açık. Kamudaki israftan, lüksten, şatafattan keseceğiz. Bakanlıkların, bürokratların özel uçak ve özel helikopter kiralarına ödediği milyarlarca liradan keseceğiz. otuz milyonluk, kırk milyonluk, elli milyonluk son model makam araçlarından keseceğiz. yüz araçlık, yüz elli araçlık konvoylarımızdan keseceğiz. Protokol masraflarından keseceğiz. beş maaşlı, yedi maaşlı bürokratlara en azından bir maaş vermeye başlayacağız ve buradan keserek işverene bu desteği sağlayacağız ve bununla beraber de imtiyazlı holdinglere her sene devlet bütçesinden aktarılan trilyonlarca lirayı haksız yere o imtiyazlı holdinglere aktarmak yerine alıp işverene vereceğiz.